Hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü konumuz borsa kim kime korsa. Evet, biliyorum kaba bir tabir ancak borsanın temelini daha iyi anlatan bir cümle olduğunu düşünmüyorum. Neden diye soracak olursanız, borsa biliyorsunuz bir yatırımcının para kazanmak için girdiği, para kazanmayı çok sevdiği ve elindeki değerin yükselmesini istediği bir ortamdır. Ve dolayısıyla da borsada sürekli insanlar sahip oldukları yatırımı sürekli överler. Ben şu yatırımı yaptım, çok iyi, yükselecek, yükselecek ya da sağda solda şu yatırımı yapın, şunu yapın, bunu alın. Sürekli insanların yatırım tavsiyesi verdiğini görürsünüz. Veyahut da saçma sapan bir firmanın para karşılığında reklam yaptığı projeyi, hisseyi almaya zorladığını, tanıtımını yaptığını görürsünüz. Buna şöyle örnek vermek istiyorum. Misal Dogecoin e, haftalardır, aylardır on beş yirmi yirmi beş satoshilerde gezen token geçtiğimiz günlerde altmış satoshi'ye kadar, yani üç x'e yakın bir yükseliş yaptı. Bu yükselişin temelinde ne yatıyordu? Birazcık bunu konuşalım. Bu yükselişin temelinde TikTok videolarında viral olması yatıyordu. Yani insanlar TikTok'ta Dogecoin'in reklamını yaptılar. Dogecoin'in yükselmesi için spekülasyon yaptılar ve birçok borsayla uzaktan yakından alakası olmayan yatırımcı, "Aa, Dogecoin varmış, yükseliyormuş, alalım biz de para kazanalım" diyerekten almaya başladılar. Onlar alırken kim sattı? Eski yatırımcıları sattı. Başkası aldı, başkası sattı. Eski yatırımcı aldı, yeni yatırımcıya sattı. Yani tam anlamıyla borsa kim kime korsa durumunun özeti. E, borsada her zaman yeni yatırımcı, küçük yatırımcı mağdur olur. Tecrübeli yatırımcılar tecrübesiz yatırımcılardan bilgili oldukları için yükselmiş ve satış zamanı gelen pariteleri, coinleri bilirler genellikle ve yükseldiği için yeni yatırımcıya satarlar. Sonuç itibariyle siz bir coin'i sattığınızda bir insana satıyorsunuz, bir başka bir yatırımcıya satıyorsunuz. Bu da bu durumun özeti. Zamanında biz de bilinçsiz bir yatırımcıydık. Biz de kulaktan doğma bilgilerle piyasaya girdik. Sağda solda gördüğümüz aman Allah'ım bak bu yükseliyormuş, bu süpermiş, bu gidecekmiş, uçacakmış, kaçacakmış deyip yatırım yapıp bize de sattılar malı üzerimize. Şimdi burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bu tarz spekülasyonları sürekli piyasada duyacaksınız. İşte şu coin'in böyle özelliği olacak, bu coin şöyle uçacak, bunun şöyle özelliği oldu. Yani birçok şey anlatılabilir bununla alakalı. Peki bu spekülasyonlardan nasıl korunacağız? İlk önce teknik analizi temel seviyede öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın, teknik analizi destek, direnç ve dip tepe algısını anlayabilecek kadar bilmeniz yeterli. Çok zor değil. Gerek benim kanalımda, gerek Ninja Traders kanalında, gerekse YouTube'daki başka kanallarda birçok zaten teknik analiz içeriği mevcut. Belli seviyede bunların desteğini, direncini kabaca grafikte şişmiş mi şişmemiş mi olduğunu anlayabilirsiniz. Bundan korunmak için şişmemiş, tepe yapmamış pariteleri takip etmeniz, spekülasyonu yapılan coin'in grafiğine bakmanız gerekiyor ki birinin sizin üzerinize satacak mı satmayacak olduğunu anlamanız gerekiyor. Küçük yatırımcı görüyor, aa diyor bak herkes bu coin'i konuşuyor, gideyim alayım.
Bir bakıyorsun coin iki x yapmış, adam bilinçsizce alıyor. Eski yatırımcısı da satıyor onu tepeden. Yani borsa bor-, borsa kim kime korsa durumunun tam olarak özeti bu. Hani bu Dogecoin'den yola çıkarak ben bunu yaptım ama birçok e, coin'de, projede bunlar yapılıyor. E, bizim yapmamız gereken e, Korsa'daki mağdur olmayan tarafa geçmek için e, biraz daha böyle spekülasyona yapılan projeler varsa ya da işte böyle yeni yeni alevlenmeye başlanan bir reklam varsa e, o coin'in önden yatırımcısı olarak yapabilirsiniz. Yani daha hiç fiyat yükselmemişken baktınız ki insanlar bir coin'i, bir pariteyi övüyorlar sürekli ama çok ciddi şekilde reklamı yapılıyor. O noktada sizin yapmanız gereken onu yükselmemişken yakalamak. Ta ki birisi yükselince satın alana kadar. Çünkü birileri sağda solda görüp bilinçsizce yatırımını yapacaktır. Borsaya her zaman yeni acemiler gelecektir. Her zaman yeni acemiler ilk başta kaybederler. Sonrasında kaybettikçe, e, borsanın derinliklerine indikçe e, mağdur olmayan tarafta, üzerine mal satılmayan tarafta olmayı öğrenecekler. Biz de öyle öğrendik. Bizim çevremizdeki insanlar da öyle öğrenmeye başladı. Ben bu piyasaya giren kullanıcılara bakıyorum, takipçilerime bakıyorum, ara ara konuşuyoruz. İlk zaman karlarına bakıyorum. Sonradanki artık tecrübelenmelerini, artık kazık yiye yiye tepeden mal ala ala e, nerede durmaları gerektiklerini, kendilerini nerede koruma, korumaları gerektiklerini her geçen gün öğreniyorlar. Hani borsada öğrenmenin sonu yok. Bu işin bir deneyiminin sonu yok. Her gün bir tecrübe, her gün bir e, sabır testi, irade testi. Hani bu piyasada sabırlı, iradeli ve akıllı olanlar kazanabiliyor gerçekten. İnsanların böyle sürekli herkesin konuştuğu, övdüğü malları e, satın almayı acilen bırakması gerekiyor. Bu şekilde hareket ederseniz para kazanmanın bir yolu yok. Bu, bu bahsetmiş olduğum konudaki küçük yatırımcılar, birileri bir coin'i sürekli övüyorsa, sürekli anlatıyorsa, sürekli bu çok iyi, patlayacak, uçacak, patlayacak, uçacak diye sürekli övüyorsa emin olun ki o coin'i tuttuğu ve yükselmesini istediği için, yeni yatırımcıların almasını istediği içindir. Ha tabii ki piyasada hepimiz analiz paylaşıyoruz. Birçok insan grafik paylaşıyor. Bazı coinlerin incelemesini yapıyor. Ben de grafik paylaşıyorum. Ee, elimde olduğu için de paylaştığım oluyor. Ancak dediğim gibi buradaki ayrımı şöyle yapacaksınız. Eğer fiyat yükselmişse, yüksek bir coin övülüyorsa muhakkak ve muhakkak artık satışı zorlaştığı, daha yukarıya satmak zorunda olduğu için paylaşılıyor. Onun için siz her zaman ve her zaman yükselmemiş coinleri, yükselmemiş pariteleri almayı tercih edin. Şu sıralar mesela Justin Sun bir e, ben de TikTok'a gireceğim, ben de Doge gibi orada viral yapacağım gibi tweetler attı. Hani belki de T R X e, Tron coin böyle TikTok viralleri sayesinde Doge gibi saçma sapan bir yükseliş yapacak ve birçok küçük yatırımcı bundan etkilenecek. Ben alın ya da satın diye söylemiyorum. E, yükseleceğini de iddia etmiyorum ama böyle bir durum var. Piyasadaki spekülasyonlara çok kanmayın. Bakın Doge altmış Satoshi civarlarındaydı. Şu an kırk Satoshi'lere düştü. Yani yüzde kırka yakın bir e, Değer kaybı yaşadı yatırımcıları. E, bu konuda dikkatli olmanız hususunda bu videoyu çektim. Umarım yükselmiş coinleri almazsınız. E, umarım piyasaya, borsaya yeni giren arkadaşlar bu videodan, bu anlattıklarımdan bir şeyler anlarlar. E, her zaman paranıza dikkat edin. Her mal satana, her e, coin övene de güvenmeyin. Dediğim gibi e, herkes para kazanmak için bu piyasada. Herkes elindeki malın yükselmesini istediği için övüyor. E, buradaki duruma dikkat etmeniz gerekir. Piyasalar çakallarla dolu. Eminim ki çoğunuzun bildiği şeyleri anlattım. Ama yine de bilmeyen arkadaşlar için böyle bir gerçeğin olduğunu, böyle bir farkındalığı yaratabileceğimi düşündüğüm için e, bu videoyu çekme gereği duydum. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz tabii ki likelamayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.